Gününüz hayırlı olsun, kalbiniz huzurla dolsun. Merhabalar. Bugünkü tarifim içli köfte. Şöyle dört bardak ince bulgur koydum. Bir bardak un ilave ediyorum. Bir bardak irmik. İki tane yumurta. Bir kaşık yemek kaşığı tuz. Tatlı toz biber. Tatlı toz biber şu, bu acı, bu da pul biber. Bunu hamuruna kullanıyorum. Şöyle birer yemek kaşığı hemen hemen salça. Bunu yapın, iki gün buzdolabında bekletin, ondan sonra açın. O kadar güzel oluyor ki. Ben ilk defa şahit oldum. iki yüz elli gram kadar da kıyma koydum içine. Şimdi şöyle sularımı da alıyorum. Şöyle bütün bardağı döktüm. Bakalım ne kadar daha lazım olacak. Böyle yoğurdum. Şimdi bunu ben iki gün buzdolabına kaldıracağım. Ondan sonra açmaya başlayın. Ne kırılma ne yırtılma, hiçbir şey olmuyor. Vallahi harika. Bir de limon kabıyla, limon sıkacağı kabıyla açıyorum. Ama sigara kağıdı gibi çok şahane. Gerçekten deneyin. Bunu şimdi ben böyle bırakacağım. İki gün bekletip ondan sonra yine bir iki yoğurup açmaya başlayacağım. Evet, şunun içine şöyle koyup buzdolabına kaldıracağım. Şimdi ağzını kapatacağım. Dediğim gibi iki gün sonra açacağım.
Kıymam kavruldu şimdi içli köftem için. Şöyle de dananın ayıklamış olduğum yağlı yerlerinden biraz et üzerinde onları da ilave ettim. İsteyen kuyruk yağı koyabilir, isteyen bundan koyabilir. Geçen yaptım, çok güzel lezzet verdi. Siz de deneyin. Ben bir buçuk kilo kıyma koydum. iki yüz gram da öyle iç yağ koydum. Şimdi kıydım onu güzel, kıyma gibi. Kavrulsun iyice maydanozunu, cevizini, yağını, tuzunu, biberini neyse hepsini bir güzel kavrulsun suyunu çekene kadar. Evet, kıymam kavruldu. Şöyle üç baş orta boy soğan, biraz büyüğü, üç baş soğan doğradım. Bunun soğanı bol olması lazım. Ceviz de bol olursa güzel oluyor. Evet. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Suyunu iyice çekti. Bakın tane tane oldu kıymalarım. Oh maşallah. Şimdi soğan da biraz kavrulsun şöyle. Şöyle bir parmak kadar da kuyruk yağı koydum içine. Aman yarabbi, yıkılıyor ortalık ha vallahi. Tüh. Böyle dert yenilmez mi anam, ben söyleyeyim size. Aman yarabbi, şöyle bir kaşık tereyağım var. Yemek kaşığı. Yarımşar kaşık da biberle domates salçası. Çok koymadım. Şunları da şöyle bir karıştıralım. Sıvı yağ ile zeytinyağını da karışık. Malzeme bol çünkü biraz böyle akması lazım. İçi köftenin içi kuru oldu mu işe yaramaz. Salça biraz daha olabilir. İki su bardağı maydanozumu, isteyen daha acı yapabilir, yapabilir. Ben çok seviyorum acıyı ama bizim evde birkaç kişi sevmiyor.
İçimiz bu kadar. Bunu da dolaba kaldıracağım soğuyunca. Oh. Vallahi yıkıldı ortalık. Ben ne yapayım? Çok güzel oldu. Altını da şöyle kapatayım.
Tutuyorum ya. Bak.
Bak senin yerim elini.
Anne bak.
Oo ya baksana.
Yiyeceğim şimdi. Bir de şöyle bir tadına. Yıkıldı ortalık. Tekrar merhaba sevgili izleyenlerim. Bugün e, içli köfte demiştim. İki gün önce içini yoğurmuştum, dolaba koymuştum. Bakın gayet güzel olmuş. Şöyle özleşmiş hamur gibi. Dediğim gibi biraz kıyma koydum içine. iki yüz elli gram, iki yüz gram kadar. dört bardak bulgur, bir bardak un, bir bardak irmik. Daha kıtır olmasını isteyen bir buçuk bardak irmik koyabilir. Bakın gayet güzel oldu, şahane. İçimi de yapmıştım şöyle. Bol cevizli. Şöyle şimdi limon sıkacağının kapağıyla göstermek istiyorum size. Eğer elinde uğraşmayı pek istemiyorsanız şöyle alın elinize güzel bir e, şu ince şeyden geçirin içine naylondan. Vallahi çok da güzel oluyor, çok da ince oluyor. Bakın hele. İyice de göstereyim, bakın ne kadar ince oluyor. Şöyle kavrulmuş içimi dolaba koymuştum. Evet. Böyle. Böyle de kaldırın öbür tarafından. Şöyle düzleyin. Hop, bitti bile. Bakın. Kule gibi.
Bence çok kolay gerçekten. Bazısı bu şeyin içine düşüyor. Streç folyenin içine düşüyor, döşüyor güzel. Üstüne de arasına koyuyor, üstüne kapağına bunu bastırıp sonra çıkarıp kapakla kesiyor. Oh. Vallahi bugün ben beş altı tane kızarttım yine. Geçen bir yaptım kalmadı. Bir daha böyle yaptım göstermek için. İrili ufaklı nasıl arzu ediyorsanız öyle yapıverin. Şu iç yüzlerine iyice bastıracaksın ki, iyice demek de böyle çöke çöke değil, hafif hafif. O yayıldıkça yayılıyor, açılıyor. İçli köftenin makbulü ince olması, içinin tadının güzel olması. Ben bir parça kuyruk yağı koydum. Bu kadar yaptım bakın. Şöyle şuraya alayım. Kıymamı şöyle koyayım. Ben e, şu, burada tek yöntem sık sık eli yıkamak. Eldivenle açan da var. En ince de daha böyle limon kapağıyla oluyor. Böyle de gayet güzel oluyor. Bence sadece abi limon kapağıyla yapın sıkacağını. Vallahi daha güzel, daha ince, daha keyifli. Bakın şöyle gösteriyorum ne kadar ince. Şuna bakın. Buyur. Kızartmaya alıyorum şimdi.
Uzun da süre sürmüyor. Çok uğraşı da gerekmiyor. Evet, şöyle de sosunu yapıyorum. Tereyağı, salça, biber. Piştiler. Şimdi çıkaracağım ben bunları. Ne güzel. Bakın hiç çatlayan patlayan olmadı. Evet, şöyle bir bardak nar ekşim var. üç dört diş sarımsağım var. Bir bütün limonun suyunu sıktım. Bir de zeytinyağı koydum. Gerçekten deneyin, çok şahane. Ben de ilk ikinci yapışım böyle. Çok beğendiler. Bir kısmını böyle yiyebilirsiniz. Bir kısmını yoğurt. Böyle üstüne güzel. Tekrar yağ yaktım, ne kadar şahane. Tereyağı, sıvı yağ, pul biber, toz biber, salça koydum. İşte yemede yanında var. Ya vallahi yıkıldı ortalık. Tüh. Lezzeti daha bitirmiş olduk. Diğer lezzetlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayınız. Siz de mutlaka deneyiniz.